Merhaba arkadaşlar. Permütasyonla ilgili üç tane öğretici soru çözelim birlikte. Aşağıda A, B, C, D kentleri arasındaki yollar gösterilmiştir. Bir araç B ve C kentlerinden sadece birine uğramak ve geçtiği yoldan bir daha geçmemek koşuluyla A kentinden D kentine kaç farklı yoldan gidebilir? Evet, klasik bir soru ama şekli e, dikkatli şekilde bakmalıyız arkadaşlar. Madem B ve C kentlerinden sadece birine uğrayacaksa bu aracın izleyeceği yol şöyle olmalı. A, B, D olmalı ya da A, C, D şeklinde olmalı. Yani istikameti bu yönde olmalı. Şimdi birinciye bakalım arkadaşlar. A'dan B'ye kaç tane yol var? A'dan B'ye burada bir yol var. Burada bir tane var. Ve buradan bir tane var. Toplamda üç yol var. B'den D'ye kaç yol var? Buradan bir yol, bir yol da burada var arkadaşlar. iki yol var. Bunları çarpıyoruz. üç kere iki altı. Hocam neden çarpıyoruz diyorsanız da hemen gösterelim. Bakın buradan başlıyorum. Şöyle A'dan D'ye bir yol var. Daha sonra buradan başlarsak, daha yine buradan başlayalım. Buradan başladı. Bir yol da buradan var. Toplam etti iki yol. Diğerine bakacak olursak bu şekilde bir yol var. Tekrar yapalım. Bu şekilde bir yol daha var. İki yol daha oldu. Hemen diğerine bakalım. Buradan takip edersek arkadaşlar bir yol var. Tekrar yapıyorum A'dan başlayarak. Buradan da bir yol daha var. Yine iki yol var. Yani her yol için iki yol var. Farkında mısınız? O zaman diyeceğiz ki iki artı iki artı ikiden altı diyeceğiz. Bu yüzden çarpıyoruz arkadaşlar. Şimdi B kısmını bitirdik. A, C, D istikametinde ise B'ye gitmeyecek, C'ye gidecek. Peki A'dan C'ye kaç yol var onu bulalım arkadaşlar. Bakın buradan geliyorum. Burada bir yol var. Tekrar geliyorum. Bir yol daha var. A'dan C'ye iki yol var. Neden bu yolu seçmedim? Bu yolda ne var? B var. Buradan da B'ye geliyor. Olmaz. Yani birinden birine uğrama şartı koşulmuş soruda. Şimdi A'dan C'ye iki yol var bulduk. C'den D'ye ise bakın bir yol. Buradan da baktığımda bir yol da burada var. İki yol oldu. Çarpıyoruz arkadaşlar. iki çarpı ikiden dört yol oldu. altı ile dördü topladığımızda evet on farklı yoldan gidilebilir olacak arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. A kümesinin E harfinin bulunmadığı, bak daha soruyu okumuyorum bile. E harfinin bulunmadığı diyorsa E'yi yok et gitsin. E'yi sil.
Dörtlü permütasyonların kaç tanesinde? Geriye kaç tane kaldı? dört eleman. Tamam, dört eleman kaldı. Ve dörtlü permütasyon diyor. Sıkıntı yok. Kaç tanesinde A ve B harfleri yan yana bulunur? E harfi olmayacak. A ile B yan yana olacak. Bakın bunu iki yolda anlatacağım arkadaşlar. Şöyle yazalım. Birinci yol. Dört tane çizgimi çiziyorum. Çünkü dörtlü permütasyon demiş. A ile B yan yana istiyoruz ya. Şöyle A B'yi aldım. A B'yi alınca geriye ne kaldı? C ile D kaldı. Şimdi dikkatlice bakıyoruz. A ile B kendi aralarında yer değiştirecek iki faktöriyel. C ile D kendi arasında yer değiştirecek iki faktöriyel. iki çarpı ikiden dört oldu. Yine dört çizgimi çiziyorum. Bu sefer A ile B'nin ortada olduğunu düşünelim. C D olsun arkadaşlar. Şimdi A ile B kendi arasında yer değiştirecek iki faktöriyel. C ile D kendi arasında yer değiştirecek iki faktöriyel. Buradan dört tane sıralama oluşmuş oldu. Yine dört tane çizgimi çiziyorum. Bakın A ile B burada arkadaşlar. C ile D burada. Bu kez de ne olacak yine? A ile B yine kendi arasında yer değiştirecek iki faktöriyel. C ile D kendi arasında yer değiştiriyor iki faktöriyel. Çarpımı bize dördü veriyor. Topladığımızda on iki tane durum söz konusudur arkadaşlar. Yani bu sıralama nedir diye soracak olursanız şöyle. Mesela A ile B'ye bakın. Eğer A B bu şekilde olacaksa C D olabilir. A B D C olabilir. Şimdi C ile D'nin yine bu şekilde olduğunu düşünürsek A ile B'yi yer değiştirelim. B A C D, B A D C. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Sadece bundan dört durum nasıl oluyormuş göstermiş oldum. Gelelim ikinci yola. Yani hepsinin açıklaması bu şekilde olacak. Yani böyle açıp görebilirsiniz arkadaşlar. İkinci yolda ise yine dört tane çizgimi çiziyorum. A ile B'yi yan yana alıyoruz. Bakın yan yana aldık. Bunu böyle bir tane bir taneymiş gibi düşündük. C ile D bunlar da bir tane, öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi burada üç tane eleman var. üç eleman kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanır? Diyeceğiz ki üç faktöriyel. Peki A B ile kendi arasında yer değiştirecek iki faktöriyel de buradan üç faktöriyel altıdır, iki faktöriyel de ikidir. İşte on iki farklı diziliş söz konusu arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde anlatmış olduk. Bu arada permütasyon deyince aklımıza ne gelecek? Hem seçeceğiz hem sıralayacağız. Yani özellikle aklımıza sıralama gelmeli. Sıralamada bu şekilde davranıyoruz arkadaşlar. Böyle e, küçük küçük sorular çözerek temelinizi oluşturmayı düşünüyorum. Gelelim bir sonraki soruya. Çok güzel bir soru.
Aşağıda bir harita üzerinde bazı bina ve yollar gösterilmiştir. Harita üzerindeki beyaz bölgeler yolları göstermektedir. Yani izleyeceği yollar bu şekilde arkadaşlar. Buna göre A noktasında bulunan bir kişi B noktasına geçtiği yoldan bir daha geçmemek koşuluyla en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Tabii ki bu soruyu rahatça çözebilmek için şimdi anlatacağıma dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bunu böyle çizmiştim ben. A'dan B'ye kaç farklı yoldan gidilebilir? Bunu iyi bilirsek bu soruyu da çok kolay bir şekilde yapacağız. Bakın nasıl yapıyorum. Buradan buraya bir yol var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan buraya bir yol var. Buradan buraya bakın direkt gidebildiğim için bir yol var. Buradan buraya yine bir yol var. Aynı şekilde davranıyoruz, hareket ediyoruz. Buradan buraya bir yol. Buradan A'dan buraya bir yol. Yine buraya bir yol var. Arkadaşlar tüm dikkatinizi bana verin. Şurayı yapacağız şimdi. Bakın izleyeceği yol şöyle olacak. Burada bir yol var. Bir de buradan gelecek bir yol var. bir artı birden iki yol oldu değil mi? Yani yapacağımız şey şu. Şu köşelere yazdığımız sayıları toplamak olacak. Bir diğerini daha yapalım arkadaşlar. Şimdi şurayı yapmak istiyoruz. Bakın buradan buraya geldik, bir yol var. Buradan bu şekilde geldik, ikinci yol. Bir de buradan direkt böyle geldik, üçüncü yol. Yani burada üç tane yolumuz var. O zaman ne yapmamız lazımdı? bir ile ikiyi toplamamız gerekiyordu arkadaşlar. İşte basit mantığı bu. Gittiği yolları takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuraya gelin. Burada bir demiştik ya. Dikkatlice bakıyoruz. Buradan buraya hiç bozuldu mu? Bozulmadı. Direkt bir yol var. Biri ben buraya yazdım. Bir yol var. Yani e, tabii bir şurada duracak. Buradan buraya bir yol var. Şimdi şu noktaya gelmek istiyorum arkadaşlar. Bakın sadece bu noktaya gelebileceğim şu yol var değil mi? E burada da üç yol vardı. üçü buraya aldım. Şimdi şu noktaya geliyorum. Burada bir yol var. Burada da üç yol var. üç ile biri topladığımızda dört yol vardır. İşte bu kadar. Bakın yolları takip ediyoruz. Şimdi gelin şuraya bakalım. iki ile birin toplamına. iki ile birin toplamı üçtür. üç ile üçün toplamı altı. altı ile üçün toplamı dokuz. dokuz ile dördün toplamı on üç. Bitti. Devam ediyorum. bir ile üçün toplamı dört. dört ile altının toplamı on. on ile dokuzun toplamı on dokuz. on dokuz ile on üçün toplamı otuz iki. Demek ki A'dan B'ye otuz iki yol varmış. Şimdi bu bildiklerimizi soruya dökelim arkadaşlar. Bakın gideceği yolları ben burada doğrularını çiziyorum. Bunlar gideceği yollar sonuçta.
Buraya B demiş ya, biz buna C diyelim o zaman. Şurası C noktası olsun. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidebilir? Bakın burası A. Buradan buraya bir yol var. Buradan buraya bir, buradan buraya bir yol var. Şimdi devam ediyorum. Bakın yolu bozmuyoruz. Şu noktayı hesap edeceğim. Bak buradan buraya gelebileceği sadece bir yol var. Demek ki burada bir olacak. Hani biz burada şaşırıyoruz. Bir mi yazacağız, ne yazacağız? Burada çok şaşırıyoruz. O yüzden yolu takip edersen bir yol olduğunu görürsün. Şimdi devam ediyorum. Bir ile biri, hangi birleri topluyoruz? Şu bir ile şu biri topluyorum. iki. Şimdi buraya geldik. Şu noktayı nasıl bulacağım? Öyle değil mi? Tüm dikkatinizi bana verin arkadaşlar. Bakın çiziyorum. Buradan buraya bir yol var. E şurada da bir tane vardı. bir ile biri topladığımızda iki olacak. iki ile ikiyi topladığımızda demek ki A'dan C'ye dört farklı şekilde gidilebilirmiş arkadaşlar. Şimdi burada dört dursun. Gelelim aşağı noktaya. Aşağıya şu şekilde yine çizeceğim. Ne yaptım? Gideceği yolların üzerinden geçiyorum. Başka yaptığım bir şey yok. Şurası C. Ne dedik? Direkt dört demiştik burada değil mi? Buradan buraya o zaman yine dört tane olacak. Bak bir değil de dört diyorum bu kez. Buradan buraya direkt geldiği için dört olacak. Yine aynı şekilde buradan buraya dört, buradan buraya da dört olacak. Şimdi köşeleri toplayarak gideceğiz. dört ile dördün toplamı sekizdir. sekizde hangilerini topladığımızı göstereyim. sekizde dördün toplamı on ikidir. Devam ediyorum. Bak buradan buraya dört yol vardı. Şuradan da on iki geldi ya. on iki de buraya geldi. dört ile on ikinin toplamı on altıdır. A'dan B'ye on altı farklı yoldan gidilebilir arkadaşlar. Şuranın mantığını çizdiğim yollar anlaşıldığı zaman önünüze hangi şekil gelirse gelsin kolaylıkla yaparsınız arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.